Evet, bugün uzun bir gündü. Ee, saat ikiden itibaren Pertevniyal Pilav ve Aşure Günü sohbetlerimiz, dijital sohbetlerimiz devam etti. Açılışı Saadettin Üçeyler abimizle yapmıştık, bin dokuz yüz yetmiş mezunu. Ve kapanışı da onunla yaptık. İlk yayını kaydedememiştik ama ikinci yayını inşallah kaydettik. Onu, bu yayınların devamını Pertevniyal T V YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Günün sonuna bir sürpriz bıraktık. Bugün hep e, mezunlarımızla görüştük Pilav ve Aşure günümüzde. Günümüzün sonunda da bir hocamızla görüşelim dedik. Yine Pertevniyal'de uzun yıllar görev yapmış değerli bir hocamız. Kendisi dün pilav kazanında okul bahçemize de geldi. Daha sonra biz de ziyaretine de gitmiştik hocamızın. Dünkü e, pilav günü aşure ve pilav dağıtımı gayet yoğun geçti. Birçok e, yüzü aşan mezunumuza ulaştık ve öğretmenlerimize ulaştık tabii ki. E, Pertevniyal Mentörlük Programı öğrencileri görev aldılar. Yayına bağlamadan evvel herkes tabii e, tahminlerini yürütüyordu. Aslında Burhanettin hocamızın e, şöyle bir özelliği var. Biz pandemi döneminde, salgın döneminde ilk yayınlarımıza başlarken ilk e, yayına aldığımız hocamız Burhanettin hocamızdı. Burhanettin hocamızı yayına aldığımız zaman ilk Instagram yayınları nasıl oluyor, nasıl devam ediyor, onları pek aslında da e, bilmiyorduk. E, dolayısıyla teknik olarak da e, tam hazır değildik. Sağ olsun Burhanettin hocamız da o e, geniş anlayışıyla bize yardımcı oldu. E, daha sonra o yayını tabii Pertevniyal T V YouTube kanalına yükledik ama tabii e, o zamanki iş bilirliğimizin az olmasından dolayı biraz daha başlangıç seviyesinde ve amatör olarak yer almıştı.
Merhaba, iyi akşamlar. Sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın, iyi misin Osman?
Sağ olun, iyidir hocam. Hocam iki günden beri yoğun bir pilav ve aşure günü geçiriyoruz. Biraz dijital ama siz de sağ olun, bize dün de yardımcı oldunuz. Okul bahçesine geldiniz. Biz de size ziyarete geldik daha sonra evinize. Yayınımıza katıldığınızdan dolayı çok teşekkür ederiz. Sizin de pertevniyal pilav ve aşure gününüz kutlu olsun. Ee, nice güzel pilav ve aşure günlerine okul bahçemize devam etmek ümidiyle. Siz bugün hakkında Pertevniyallere ne söylemek istersiniz hocam?
Bugün hakkında Osman, Allah canınıza sağlık versin. Pertevniyal'den Yetişenler Derneği olarak sizin şahsınızda bütün oluşumlara, diğer derneklere de başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bu tip oluşumlarda unutulmamak biz öğretmenler için gerçekten güzel bir duygu. Bizim daha önceki başkanlardan bir gün siz de aynı şeyi söylediniz. Güngör Bey'in söylediği bir laf vardı. Hocam biz ve çocuklarımız üç yıl, dört yıl okuduk o okulda. Sizler uzun süreli kaldınız. yirmi yıl, yirmi beş yıl, otuz yıl kalan arkadaşlarımız vardı. Dolayısıyla sizden daha fazla Pertevniyallisiniz. Ama bunu hissetmek lazım. Yani çalışmak, orada görev yapmak başka. Bir de pertevniyalli olma aidat, aidiyetine sahip olmak başka bir duygu. Ha bunu bize veren kim oldu? Sizler oldunuz, öğrenciler oldu. Bir arada olduğumuz zaman her zaman kadir şinaslığınızı gösterdiniz. Sağ olun. Bugün de bakın, böyle bir günde, pilav gününde, böyle güzel bir günün akşamında buluşmak, pilav ve aşure gününü paylaşmak, hatırlanmak güzel bir duygu. Çok sağ olun. Büyük çaba harcadınız yani bunun farkındayım. Bunu kolay kolay kimse yapamazdı, yapmadı da. Tam yani bildiğim kadarıyla, tabi Allah kimseye böyle bir şey bir daha yaşatmasın. Bu dönem içerisinde, okulun içerisinde, okullar içerisinde Pertevniyal'in dışında böyle bir şey yapan bir kurumun olduğunu zannetmiyorum. Dilerim bu güzellikler, bu Pertevniyal'le özdeşleşmiş pilav günü, pilav ve aşure günü devam eder, kutlamaya devam eder. Güzel bir duygu, güzel bir gün. Hepinize bugün için teşekkür ediyorum. Dün, bugün iki gündür büyük emekler harcadınız. Allah yardımcınız olsun. Gerçekten güzel şeylerle karşılaşmışsınız. Konuşmalardan dinlediğim kadarıyla, daha önceki mezunlardan dinlediğim kadarıyla gün boyunca dinleyebildiklerim gerçekten güzel duygular, güzel ifadeler kullandılar. Mükemmel bir şey yani, söyleyecek bir şey yok. Dilerim bu güzellikler devam eder. İnşallah pandemi biter. iki bin yirmi birde sağlıkla yüz yüze kutlarız.
İnşallah hocam. Ee, güzel sözlerinizden dolayı da çok teşekkür ederiz hocam. Ee, bizim Pertevniyalli öğretmenlerimizi biz her zaman yanımızda hissediyoruz zaten. Ee, bu güzel günde de okul bahçesinde olsaydı Bütün öğrencilerle siz de kucaklaşmış olacaktınız, görmüş olacaktınız. Ama biz de bunu bir nebze bu dijital platformlarla, sosyal medyayla elimizden geldiği kadarıyla yapmış olduk. Ee, sizin de yardımınız var tabii. Hem fikir aşamasında hem de hazırlık konusunda e, yol göstermeniz açısından ben e, bir kez daha dernek adına size teşekkür ederim hocam. E, son sözleriniz varsa alayım hocam. Sonra belki bir öğretmenimiz daha varmış.
Son yani inşallah herkes memnun olmuştur. Tabii ulaşamadığınız kişiler gönül koyabilirler ama bu işin kolay olmadığını onlar da düşünmeli. Gönül koymaya gerek yok. Tam tersine mutlu olmalılar. Ha, bize ulaşabildiyseniz veya bizim vasıtamızla başkalarına ulaşabildiyseniz biz yakında olanları, kimseyi ayrım yapmadan yakında olanları, gidebileceğiniz kişileri yönlendirdik sizleri. Yani buradan şunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Pertevniyalli olmak, sizlerle aynı sınıfları paylaşmak güzel bir duygu. Ne yazık ki senin haberin var ama çoğu kişinin belki haberi yoktur. Her şeyin sonu olduğu gibi bizim de öğretmenliğimizin sonuna geldik. Emekli olduk. Ama gönül isterdi ki Pertevniyal'den emekli olalım. Geçen gün biraz vaktini alacağım. Bir yazı yazmıştım.
Estağfurullah. Evet.
Bir resim koyulmuştu. Hatıralardan dolayı. Resimde hiç yani öğretmen camiasından, Pertevniyal Lisesi'nden veya Pertevniyal'deki kurumlardan hiç kimseye gönül koymadım. O yazının muhatabı direkt bakanlıktı. Biz bakanlığa yapılanın yanlış olduğunu, yetkililere yanlış olduğunu söylediğimiz için ki yeni gelen bakanımız hemen onun yanlış olduğunu ve o rotasyon işini kaldırdı. Veya yeni gelen bir kurum statü değiştirdiği zaman yönetmelik açık. Ee, öğretmenlerin de statülerinde değişiklik olur. Yani onlar için yeniden katılımı düzenlenir. Bunu yapmadılar. Kısmetimiz yokmuş. Ne oldu? Kısmetimiz olan yerlere gittik. Oralarda da zannedersem inşallah güzel alanlar bırakmışızdır. Emekli olduk. İnşallah bizim temennimiz, dileğimiz şudur. Birlik beraberliğiniz devam etsin. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Ne kadar huzurlu olursanız o kadar mutlu olursunuz. Bizler de sizi mutlu gördüğümüz zaman o kadar mutlu oluruz. Hepinize sevgi ve saygılarımı iletiyorum ve iyi akşamlar diliyorum. En güzel günler sizlerle olsun, Pertevniyallilerle olsun ki Pertevniyalliler de bugün, dün ve bugün bunu hak ettiklerini gösterdiler. Çok çok teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
Hocam biz size teşekkür ederiz.
Hep
Herkese selamlarımızı gönderiyoruz. Size de e, ve torununuza da Ömer'e de <laughs> iyi akşamlar diliyorum hocam.
Gel bakalım, gel bak Osman amca burada.
O zaman.
Gel bak. Burada. Gel Ömer'im bak. İyi akşamlar de, selam çıkar akşamlar de.
Ömer, Pertevniyal camiasına merhaba diyebilir misin?
Sesli söyle, sesli söyle duysunlar.
İyi akşamlar.
Sesli söyle, sesli duysunlar.
Ömer, pertevniyal masken nerede? Yakınında mı? Dün sana verdiğim maske. İyi akşamlar.
<laughs>
<laughs>
Çok sağ olun. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çocuklar dün buraya kadar geldiler, yoruldular. Bugün aynı şekilde baktım böyle. Bütün cami olarak, kurum olarak büyük emekler verdiniz. Allah emeklerinizi boşa çıkarmasın.
Osman amca. Osman amca.
Ömer. <laughs>
Hadi öpücük de gönder. Hadi iyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim. Oldu hocam, iyi akşamlar size. Şimdi e, Burhanettin Hoca ile konuşurken aslında e, bir konu aklıma geldi. E, on sekiz Ekim'e kadar alınan siparişlere e, dağıtım yapıldı. on sekiz Ekim'den sonra e, ki e, gelen siparişleri organize edemeyeceğimizi söylemiştik ama yine birkaç ekleme oldu. Tabii burada coğrafik olarak yirmi beş kilometre sınırı vardı ama biz orayı biraz genişlettik ve e, lokale yakınlığa göre e, yakın olan hocalara e, da bir dağıtım gerçekleşti. E, bu durumda lütfen e, kendisine dağıtım yapamadığımız e, hocalarımız sakın onları unuttuklarımızı zannetmesinler. E, onlar da her zaman gönlümüzde ama bizim de e, dağıtım olarak, fiziki olarak e, belli bir yakınlığa dağıtım yapabilme kapasitemiz vardı. İnşallah bu kapasitemiz daha fazla artar. Dolayısıyla yüzlerce Pertevniyalliğe e, ulaşmış olduk dün. E, dediğim gibi eğer dağıtım yapamadığımız, yanlarına gidemediğimiz hocalarımız varsa da anlayış bekliyoruz. E, onları unuttuğumuzdan dolayı değil, sadece kapasitemizle alakalı bir durumdu. Herkese çok teşekkür ediyorum. Olabildiği kadar pertevniyal pilav ve aşure gününü e, yaşatmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese görüşmek üzere diliyorum. Bir yayınımız daha olacak.